Bugün sizlere bakıcı fiyatları hakkında bilgiler paylaşacağım. Bakıcı tutmanın maliyetleri konusunda kafanız karışık mı? O zaman doğru yerdesiniz. Öncelikle bakıcı ücretlerini etkileyen faktörleri bilmeniz gerekiyor. Bakıcının daha önceki deneyimleri ve referansları, çocukların yaşı, eğitim seviyesi, evinizin büyüklüğü ve bulunduğunuz şehir gibi unsurlar fiyatları değiştirebiliyor. Bunları göz önünde bulundurarak bütçenizi belirlemek daha sağlıklı olacaktır. Bakıcı ücretleri bölgesel olarak değişiklik gösterir. Büyük şehirlerde fiyatlar genellikle kırsal bölgelere göre daha düşük olabiliyor. Örneğin İstanbul içi otuz bin lira isteyen bir bakıcı İstanbul dışarısına kırk bin lira isteyebiliyor. Gündüzlü çalışan Türk, Türkmen, Özbek bakıcılar haftanın beş günü için ortalama olarak yirmi beş bin lirayla otuz bin lira arası. Yatılı çalışan Türk, Türkmen, Özbek bakıcılar otuz bin lirayla kırk bin lira arası. Afrika kökenli yardımcılar yirmi yedi bin lirayla otuz beş bin lira arası çalışıyorlar. Ülkemize yeni gelmiş tecrübesiz adaylarda yirmi beş bin lirayla yirmi sekiz bin lira arası maaş beklentileri oluyor. Artı izne çıktığı günler yol ücreti istiyorlar. Bu arada piyasayı ajanslar yükseltiyor diyen aileler oluyor. Biz piyasayı yükseltmiyoruz. yirmi sekiz bin liraya tecrübeli, referanslı ve oturma izni olan aday yok. yirmi sekiz bin liraya yasal olmayan ajanslar üzerinden kaçak bakıcı bulunsa dahi adaylar bir hafta, bir ay çalışıp daha yüksek maaşlı bir iş bulduğu anda sizi yüzüstü bırakıp gidebiliyor. Dolayısıyla piyasanın altında bakıcı arayan aileler ortalama her ay bakıcı değiştiriyor ve tüm enerjisini bakıcı bulmayla harcıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu video, bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur.